Herkese selam dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer tam ekran çekeceğiz. Dostlar bu videoda ne yapacağız? Şimdi size ben bunlardan kısaca bir bahsedeyim. Bu arada botu bayağı bir geliştirdik. Zaten görün bu kick komutları falan geldi. Hepsini yayınlayacağım sizlerle beraber. Otomatik rol geldi. Bu video zaten onu yapacağız. Otomatik rolü göstereceğim sizlere. Dostlar şimdi bu videoda çok basit komutlarla otomatik rol yapacağız. Mantığı nedir? Şimdi ben bir deneme sunucusu açtım. Botum burada. Farklı botum var. Aynı bot zaten. Kodlar aynı, göreceksiniz. Şimdi bir rol oluşturacağız. Rolümüzün ID'sini almayı öğreneceğiz. ID'sini alacağız. Komutlarımıza rolün ID'sini işleyeceğiz ve kanala giren insanlar bir kanalda başlıyor otomatikman ve o rolü alacak. Yani mesela diyelim isimsiz diye bir rol oluşturacağız ve sunucuya giren bir kişi isimsiz rolünü alacak. Yani gayet güzel, başarılı kodlar olacak, kolay kodlar olacak. Moderasyonlara yavaş yavaş geçeceğiz. Sonraki videomuzun konusu kick komutu olacak. Ardından bir oyun daha ekleyeceğiz. Böyle böyle devam edeceğiz. Botumuz çok kapsamlı olacak. Şimdi şöyle büyük ekrana alalım şunu. Şunu görebiliyorsunuz. Evet, görebiliyorsunuz. Tamam. Şöyle yapalım. Evet, şimdi en başa gelelim. Şöyle burada bir boşluk bir boşluk. Bu arada hiçbir kod değişmiyor. Yani dediğim gibi kodlarımız aynı hala. Sıkıntısız devam edeceğiz. Şimdi böyleyiz. Buraya şu anda bizim kayıt yani otomatik rol kodlarımızı işlememiz gerekiyor. Ben yorum kısmını tekrardan açıyorum. Dediğim gibi yorum yapmak zorunda değilsiniz. Ben yorumu kendime göre yapıyorum. Buraya şöyle otorol başlangıç yazacağım. Başlangıç. Sonra hemen bir şöyle çift nokta altına iniyoruz ve otorol bitiş yazıyorum. Dediğim gibi buraya yazmak zorunda değilsiniz. Yukarı çıkalım şöyle hemen bir boşluk bırakalım. Evet. Şu anda import edenleri görüyorsunuz. Bunları import etmemiz yeterlidir. Evet, başlayalım. Şöyle bir et işareti. Hey, bot nokta event avant yazdık. Event böyle bot nokta event yazıyoruz ve bir boşluk bırakıyoruz. Alta iniyoruz daha doğrusu şöyle. A S Y N C boşluk def on alt tire member tekrardan bir alt tire join. Böyle yazıyorsunuz. Sonra ardından hemen bir parantez açıyoruz. Shift 8 ile bir parantez açıyoruz ve tekrardan member yazıyoruz. Ve sonra bir iki nokta üst üste atıyorsunuz şöyle. Evet, şimdi kodumuzun gerekli olan diğer kısımlarını yazalım. Ne demiştik? Bize bir rol lazım demiştik. Hani rolü yapmamız gerekiyor. Yoksa bot ne vereceğini bilemiyordu. Şimdi buraya ne rol yazabiliriz? Kayıt rolü yazalım. Kayıt değil, kayıt yazın. Kayıt alt tire role yazacağız şöyle. Ve bir eşittir bırakıyoruz. Sonra hemen devamına member, şöyle yazamadım. Member nokta guild nokta get alt tire role tekrardan ve şimdi buraya rolümüzün ID'sini görmemiz gerekiyor. Hemen rolümüzün gidip ID'sini alalım.
Şimdi bu arada rolü nasıl alacaksınız? Şöyle ayarlara giriyorsunuz. Bu ayarlardan alabilirsiniz rolü. Şurada bir gelişmiş kısmı var. Buradan bunu açıyorsunuz ve rolünüzü alıyorsunuz. Kapatalım şöyle. Şimdi burada hemen ben bir rol oluşturayım. Sunucu ayarlarına girelim. Rollere girelim. Rol oluştur diyelim. Yeni rol. Ne diyelim, ne yazmıştık oraya? İsimsiz mi yazmıştık? Kayıt. Biz hemen kayıt yazalım. Bu arada isimler aynı olmak zorunda değil. Ben aklımıza kalsın diye öyle yapıyorum. Yani bu başka bir şey de mesela VIP olabilir. Normal üye olabilir. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Kayıt yazdık. Tamam, rolümüz kaydoldu. Sunucu ayarları, roller. Buradan şöyle sağ klik ile ID'yi kopyala. Buna basıyorsunuz. Kapatıyoruz burayı. Tekrardan Visual Code'a giriyoruz. Ve buraya CTRL V ile yapıştırdık. Evet, şu anda bot hangi rolü bize vereceğini biliyor. Hemen bir alt sekmeye geçiyoruz. Alt sayfaya geçiyoruz. Alta geçiyoruz. Alt satıra pardon. Evet, şöyle tekrardan member nokta add alt tire roles, şöyle roles, şöyle bir parantez açıyoruz ve kayıt alt tire role yazıyoruz. Evet. Şöyle tekrardan bir aşağı iniyoruz ve tekrardan await member nokta guild nokta get alt tire channel, şöyle alt tire channel ve tekrardan buraya şimdi ben şöyle yaptım. İki rol var. Mesela bu arkadaş kayıt olduğu zaman bize bir şey gelecek. Channel'da olması gerekiyor. Yani o channel'a gelen arkadaşlar sunucuya hoş geldiniz diye bir yazı çıkacak. Nasıl olacak? Şimdi size göstereceğim zaten. Ya basit kodlar dediğim gibi tekrardan. Şöyle gidip bir tane daha rol oluşturacağız şimdi. Şöyle gelelim. Şuraya girelim. Şurada mıydı? Bakayım bir. Heh, burada rol oluşturuyoruz. Şöyle. Buraya yazalım. Ne yazabiliriz? Şimdi abone rol yazalım. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Tekrardan girelim. Sunucu ayarları. Şuradan abone rolü ID'sini kopyalayacağım. Ve buraya yapıştıracağım şöyle. Tamam mı? Ardından nokta send. Şöyle bir tekrardan bir parantez açıyoruz ve E, F, F yazıyoruz. Sonra bizim tırnak işaretimiz vardı. Shift 2 ile tırnak işaretimizi açıyoruz. Evet. Alt GR7 bu işareti yapıyoruz. Member şöyle tekrardan member nokta mention. Bu kod nedir? Bu kod kişinin bize kim olduğunu gösterir. Fakat neden olmadı? Hemen bakalım. Yanlış mı yazdık? Ha, şey gitmiş şöyle bir dakika. Onu ben tekrardan şöyle size anlatırken. Bu kod nedir? Bu kod kullanıcının bize ismini söyler. Başına et işareti koyar otomatikman. Şöyle tekrardan bir virgül atıyoruz buraya. Şimdi buraya ne yazacağız? Şimdi arkadaşımız buraya gelecek. Buraya bir kişi kaydolduğu bir hoş geldin mesajı verelim. Yani ona rolü verildi şu anlamda manada. Buraya yazalım. Buraya ne yazabiliriz? Sunucuya hoş geldin.
Sonra şöyle nokta koyalım. Onun ismi, onun rolü. Şöyle. Bunu tekrardan alt geri ile açıyorsunuz ve buraya kayıt alt rol yazıyorsunuz. Nokta mention tekrardan. Evet. Şöyle hemen büyütelim birazcık şuraya. Tamam. Bu kodlar yazabilirsiniz şu anda video durdurup. Şimdi tekrardan buraya bir boşluk atacağım ve rolünüz verildi yazacağım. Bu arada tekstleri kafanıza göre düzenleyin. Bir de şurada bir hata yaptık. Burada rol ID'si yazmayacaktık. Benim <laughs> kafam karıştı. Oluşturduğumuz sayfanın şeyini yazacaktık. Hemen şuraya bir sayfa oluşturalım. Kayıt diye bir sayfa oluşturacağım şuraya. Kanal oluştu. Tekrardan buraya gelip sağ klik ile ID'yi kopyalayacağım ve şuraya şunun ID'sini yapıştıracağım. Kusura bakmayın, benim hatam. Tamam. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Şu anda botumuz çalıştığı zaman otomatik rol verme işlemi gerçekleşecek. Deneyelim hemen. Şöyle gelelim şuraya ve verdiğimiz rolde, kayıt rolünde düzenlemeler yapalım ve rol olan diğer üyeden çevrim içi görünsün. Yani bir rol olduğu belirsin, anlayalım biz. Şöyle şu koşunu da kopyalayıp şimdi şuraya atalım şöyle. Tamam. Botumuzu çalıştırıyoruz. Botumuz çalıştı. Ben de o sıra hemen sunucuya giriş yapacağım. Bakalım ne olacak. Hemen Discord'a geçeyim. Botumuz çalıştı. Evet, botumuz çalıştı. Şimdi sunucuya geliyorum. Evet. Sunucuya hoş geldiniz. Kayıt rolünüz verildi diyor ve gördüğünüz gibi gelen kişiye kayıt rolü verildi. Ona verdiğimiz ID'ye mesaj da gönderdi. Yani çok güzel, normal Mi botu gibi oldu. Hem kendisini işaretleyip hem de ardından sunucuya hoş geldiniz mesajı geliyor. Kayıt rolümüzü verildiğine dair bize bilgi veriyor. Çok bayağı, mesela burada ne yapabilirsiniz? Şurada şöyle bir şey yapılabilir. Bunun yerine buraya kullanıcının, kurucunun şeyi koyulabilir. ID'si koyulabilir. Bu sayede kurucu birinin geldiğini anlayabilir. Bir iletişim kurabilir. Fakat hani ben dediğim gibi bu daha güzel oldu. Bunu kendiniz değiştirebilirsiniz. Bu kısım yerine, yani şurası yerine, şu kısım yerine kullanıcının ID kısmını da halledebilirsiniz. Sorun olursa beraber yaparız onlarla. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Discord'a unutmayın açıklamadaki. Görüşmek üzere tekrardan ve şöyle yayınımızı kapatalım.